Arkadaşlar merhabalar. Ee, güzel bir fonksiyon sorusu. Şimdi diyor ki A ve N pozitif tam sayılar olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı f ve g fonksiyonları. Fx dört x artı üç a verilmiş. Gx'in bileşke fonksiyon olarak hali var. N tane f'ten oluşuyormuş. Bir pozitif k tam sayısı ve her x gerçel sayısı için gx arkadaşlar f kx artı on beş a'ya eşitmiş. Şimdi birincisi bu f kx artı on beş a olayını bir çözelim. Nasıl çözelim arkadaşlar? Bakın burada fx fonksiyonu bana verilmiş ya, x yerine gidelim. Kx artı on beş a yazalım. Ben şimdi orada x yerine kx artı on beş a yazarsam, bir de orada üç a vardı bakın. dört kx artı altmış a, üç de orada artı altmış üç a gelecektir. Bu f kx artı on beş a'nın neye eşit olduğunu biz bulduk. E şimdi gx f bileşke f bileşke f bileşke diye gidiyor, n taneymiş. Peki bakın ben gx fonksiyonunu aslında buldum. Çünkü gx fonksiyonu buna eşit. Kutucuk içine alayım şöyle. Evet. Şimdi bir başlayalım soruya. F bileşke f nedir sayın arkadaşlar? Bakın f bileşke f. F fonksiyonunda x gördüğümüz yere bir daha f'yi yazmak. O da şudur arkadaşlar. dört çarpı x gördüm. dört x artı üç a yazdım. Bir de burada artı üç a'sı vardı. Bakın bu ne oldu? on altı x, on iki a, üç a da buradan on beş a. E, F'de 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 Fx ne olur? Bu sefer bu fonksiyonda x gördüğüm yere bakın burada bu sefer x gördüğüm yere yine fx'in ta kendisini yazacağım. on beş a buradan geldi. Bakın buradan da altmış dört x, bakın on altı kere üç kırk sekiz, on beş a da oradan altmış üç a. Yani burada f bileşke f bileşke fx bu geldi. E bana bu bir yerden tanıdık geliyor. Bakın altmış dört x artı altmış üç a. E, burada yine altmış üç a'mız var. O zaman arkadaşlar bakın altmış üç a'ları bulduk. E burada da altmış üç a var. O zaman kaç tane f bileşke f bileşke f yazdık? üç tane. E, n tane diyordu. O zaman n kaç geldi? üç geldi. E sonra bakın burada dört k x var. Burada altmış dört x var. Yani x'in katsayısı altmış dört. Burada x'in katsayısı dört k. dört k altmış dört ise k on altı gelir. E neyi de demin üç olarak bulmuştuk. Toplamları da k artı n on dokuz olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar böyle işlemle uğraşmayı seven arkadaşlar için güzel bir soru. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.